Söylediği bir skandal ifade var ki Türkiye ile alakalı gerçekten yenilir yutulur bir ifade değil. Sen kimsin ki Blinken Türkiye'yi bu anlamda mecbur bıraktırıp hani seve seve mutlaka bunu kabul edecek tarzında bir açıklama yapıyorsun? Terör örgütleri çatır çatır NATO'daki ülkeler tarafından destekleniyor. İşte milli çıkarlardan taviz vermemek burada başlıyor. Sevgili dostlar merhabalar. Ben tarihçi yazar Koray Kamacı. Yine çok önemli bir video analizde karşınızdayız. Sevgili dostlar, özellikle NATO bünyesinde çok çok önemli gelişmeler var. Amerika Birleşik Devletleri'nin Dışişleri Bakanı Blinken çok önemli bir açıklama yaptı. Bu açıklamada İsveç'in en kısa sürede özellikle Temmuz ayında planlanan Litvanya'nın Vilnius şehrindeki NATO toplantısında, liderler zirvesinde İsveç'in de üye olarak katılacağını söyledi. Tabii bu kadar çok kendinden emin konuşması ve özellikle söylediği bir skandal ifade var ki Türkiye ile alakalı gerçekten yenilir yutulur bir ifade değil. Blinken diyor ki, bakın o açıklamasında kendisine gazeteci soruyor. Peki diyor, Türkiye bu konuda nasıl ikna edeceksiniz? Hani Finlandiya ettiniz ama İsveç'te bu konuda nasıl söyleyeceksiniz? Aynen şu cevabı verdi. NATO'nun çıkarları Türkiye'nin çıkarlarından üstündür, önemlidir. Yani diyor ki Türkiye'nin bizim için yani çıkarlarıymış, efendim bir takım gerekçeleriymiş, PKK, YPG, PYD gibi terör örgütleriyle alakalı efendim çekinceleriymiş. Bunların hiçbiri bizim umurumuzda değil diyor. Biz diyor NATO'nun çıkarlarına bakarız diyor. Türkiye onun deyimiyle buradan o çıkıyor. Öyle ya da böyle bu üyeliği kabul edecek baskısı ve dayatması içinde. Şimdi bir kere ben Türk vatandaşı olarak ve bir Türk milliyetçisi olarak kesinlikle bunu reddediyorum. Sen kimsin ki Blinken Türkiye'yi bu anlamda mecbur bıraktırıp hani seve seve mutlaka bunu kabul edecek tarzında bir açıklama yapıyorsun? Türkiye'nin de çıkarları, her zaman söylüyorum, milli çıkarları, milli bütünlüğü ve milli politikaları her şeyden üstündür. Biz böyle gördük. Bizim için önce devlet, vatan gelir. Bunlar siyaset üstü konulardır. Yarın Türkiye'ye bu dayatmayı yapanlar İsveç'i de onaylatıp Türkiye'nin özellikle İsveç içinde hem terör örgütlerinin hem de diğer hususların güçlenmesine de sebep olur. Bugün bakıyoruz NATO ülkelerine. Fransa inanılmaz derecede efendim PYD, YPG, PKK'ya terör desteği veriyor. Ya Fransa'da YPG'nin, işte PYD'nin neyse o terörist grupların liderleri Fransa'da kırmızı halılarda karşılanıyor. Kırmızı halılar serilerek karşılanıyor. Diğer tarafta Amerika Birleşik Devletleri'ni söylemiyorum bile. Tır tır silahlar veriyor. Ya bu Amerika Birleşik Devletleri'nin Genelkurmay Başkanı Mark Milley değil miydi geçenlerde PYD, YPG oradaki mevzileri, Türkiye'ye karşı olan efendim yerlerdeki oluşumları destekledi? O da yetmezmiş gibi şimdi de İran kuzeyinde CENTCOM komutanı, Amerikan Merkez Kuvvetler Komutanı oraya gidip bölgede İran kuzeyinde aşiretlerle görüşüyor.
Özellikle altını çiziyorum. Terör örgütüne yakın olan aşiretleri de daha çok görüşmeler yapıyor. Neler vaat ediyor bunlara? Tabii ki sözde devletçik vaat ediyor. Ya kardeşim bir kere biz şunu biliyoruz. Orada kurulması planlanan, bakın altını çiziyorum, Sözde Kürdistan devletçiliğinin en önemli amaçlarından biri o bölgede tekrardan İsrail'e kanalize olarak İsrail'in 2026 planları çerçevesinde orada bir defakto yönetim kurup İsrail'e bağlanmak. Sonra ne yapacak İsrail? Efendim diyecek ki yani yarın öbür gün işte efendim Allah göstermesin böyle bir şeyde sözde Kürdistan işte referandumu iptal edildi biliyorsunuz. Yani iptal derken ertelendi. Yani tamamen raftan kalkmadı. Yarın geldi. Zaten İsrail bayraklarıyla sözde Kürdistan bayrakları beraber dalgalanıyor. Diğer devletler de bunu destekledi ve orada bir oylama yapıldı. Referandum yapıldı ve ayrı bir devletçik olmaya çalışıldı. Özellikle zaten devlet olması için bir, nüfus lazım. Çok önemli. İki, güya devlet olma aşamasında bir kahramanca, teşbihte hata olmaz, bir istiklal savaşı yapmaları lazım. Kime karşı yapacaklar bu savaşı? DAEŞ gibi bir terör örgütüne mi? Yoksa orada güya intikam almaya çalıştıkları Türkiye'ye mi? Bugün biz bunun her şeyinin farkındayız. Şu anda birileri İsrail'in bölgedeki güvenliği ve Fırat Dicle nehirleri arasında özellikle Büyük İsrail sınırlarının oluşturulması açısından bu anlamda bu projeyi destekliyor. Yarın öbür gün sözde Kürdistan Federe Devleti kurulduğu zaman aradan bir müddet sonra dese ki ben işte oylama yapacağım, İsrail'e katılmak istiyorum dese kim buna karşı gelecek ya? Türkiye'den, İran'dan, birkaç devletten, Rusya'dan, belki Rusya'da bilmiyorum ne yapar burada ama en azından Türkiye %100 buna karşı gelecek. Başka kim gelecek? Çoğu büyük devlet dediğimiz o devletler düveli muazzama bunu kabul edecek. Ve sözde Kürdistan devletini onaylayarak İsrail'e bağlanmasını İsrail'in sınırlarını da bir nevi güvence altına almaya çalışacak. İsrail diyecek ki bak ben bir şey yapmıyorum ya, onlar bana katılmak istiyor. Türkiye'de diyecek Hatay'da da aynısı oldu diyecek. Hatay'da halk oylamasıyla sana katıldı diyecek. Şimdi buna mı ses çıkartıyorsun deyip buradan da Türkiye'yi vurmaya çalışacak. Bunun gibi bazı hususlardan. O yüzden Türkiye bölgede buna çok dikkat etmeli. Bölgede Irak'ın kuzeyinden Suriye'nin kuzeyine giden o hatta bir Kürdistan Federe Devleti kurulmaya çalışılıyor. Şu an orada nüfus hareketleri başladı. Şimdi İsrail nasıl kurulmuştu? Hitler'in efendim güya işte oradaki zulmünden kaçan Yahudiler İngiltere ile gemilerle getirildi. Balfour Deklarasyonu ile birlikte bir İsrail devleti kuruldu. Ama nüfus lazımdı değil mi? Nüfus, o nüfusu oluşturdular. 6 gün savaşlarıyla da kendilerini ispat ettiler. Araplara karşı yaptığı 6 gün savaşlarında işte biliyorsunuz o savaşları. Orada da güya o savaş, yani güya yine teşbihat olmaz, İstiklal Savaşlarını yapıp bunu kabullendirmeye çalışacak. Şimdi buradaki terör örgütleri PKK, PYD, YPG nüfus çalışmalarına zaten uzun süre önce başlamıştı. Yani biz biliyoruz ülkemizden nasıl terör örgütü elemanlarının oraya geçtiğini de biliyoruz. Şimdi efendim orada Amerikan Merkez Kuvvetler Komutanlığı CENTCOM başta olmak üzere bölgedeki terör örgütlerine, yani o PYD, YPG, PKK'ya tank savar eğitimi veriyor. Bu tank savar eğitimini IŞİD'e karşı kullanması için mi veriyor? Güya öyle diyorlar ya, aklımızda alay ediyorlar. Yahu IŞİD'in tankı mı var? Kimin için kullanıyor bunu?
Tabii ki Türkiye için. Bugün zaten ufak ufak başladılar. Geçenlerde askerlerimize saldırı oldu. Efendim bakıyoruz diğer taraftan böyle. Bakın bu iş çok çok artık arş-ı alaya çıktı. Terör örgütleri çatır çatır NATO'daki ülkeler tarafından destekleniyor. Şimdi İsveç de bu koroya devam edecek, katılacak. Biz de bütün bu çıkarlarımızı görmezden geleceğiz. Yapılanları, Stockholm'deki efendim o PKK eylemlerini, oradaki finansmanları, PYD-YPG'nin önemli isimlerinin İsveç'te rahat rahat gezmesini, hepsini kabulleneceğiz. Yarın öbür gün İsveç zaten finans desteğinin ötesine geçip silah desteği de sağlayacak. Bunları sineye çekeceğiz. Ha biz onaylayalım NATO. Öyle bir şey olmamalı. Hadi Finlandiya'yı onayladınız. Tamam biliyoruz Finlandiya'da çok fazla bu anlamda terör örgütlerine İsveç gibi bir destek söz konusu değil. Tamam Sayın Cumhurbaşkanı da buna dile getirmişti. Eyvallah. Ama İsveç'te aynı sorun giderilmeden, bizim endişelerimiz giderilmeden, oradaki elebaşları, o terör örgütünün elebaşları Türkiye'ye iade edilmeden ve Türkiye'nin o oluşturduğu şartlar kabul edilmeden, imza atılmadan asla NATO'ya İsveç'in girişini kabul etmemeliyiz. Yani ne Amerika'nın dayatması, ne efendim NATO içindeki ülkelerin dayatmasını tek bir ülke dahi Türkiye kalsa, Macaristan dahi onaylasa Türkiye bunu kabul etmemeli. İşte milli çıkarlardan taviz vermemek burada başlıyor. Bu çok önemli sevgili dostlar. Bizim burada bu kadar çok sesimizi böyle çıkartıp efendim hocam çok heyecanlı olacağım tabii ya. Benim milli bekamı tehdit edecek her şeyde ben heyecanlıyım kardeşim. Heyecanlı olmamın sebebi de içimdeki bu vatan sevgisinden dolayıdır. Bazıları diyor hocam sen rahat ol diyor. Türkiye iş. Ya ben rahatım. Emin olun içinizdeki en rahat adam benim. Çünkü bütün gelişmeleri sizden daha fazla takip ediyorum. Emin olun buna. Ayrıntısına kadar takip ettiğimiz bilgi kaynaklarımız da var. Hepsini, hepsini deşiyoruz. Ama gidişat NATO bünyesinde büyük bir uçuruma doğru gidiyor. NATO'nun Türkiye'ye hiçbir faydası olmadığı gibi, altını çiziyorum, daha da büyük zararlar Türkiye'ye getirebilir. Şimdi Rusya ile, Avrasya ile, Asya ile farklı bir cephe bünyesinde Türkiye bölgesel merkezli Türk dış politikasını da etkinleştirerek güzel kazanımlar elde ediyor. Şimdi bu kazanımları daha da ileri seviyeye taşımak Türkiye'nin elinde. Ya Avrasya'daki tarihi mevzilenmesini, Asya'daki tarihi mevzilenmesini devam ettirecek ya da Atlantik ve Batı bloğunda tekrardan sömürülmeye, bu şekilde itilmeye, kakılmaya, önemsizleştirilmeye, işte NATO'nun çıkarları Türkiye'nin çıkarlarından daha üstün demeye, yani siz istediğinizi yapın, NATO ne derse o olur demeye devam edilecek. Buradaki ayrım çok önemli. Türkiye'nin de en önemli gelecekteki ayrımı burada olacak. NATO bünyesinde. O yüzden Temmuz ayı Liderler Zirvesi, Litvanya'da yapılacak Temmuz ayındaki NATO Liderler Zirvesi tarihi bir NATO toplantısı olabilir. Bakalım burada ne olacak? O yüzden Türkiye'ye karşı yapılan bu Amerikan tehditlerini de biz asla kabul etmiyoruz. Hem Blinken'ın hem de diğerlerinin tehditleri bu anlamda Türkiye'ye vız gelir tırıs gider. İnşallah da böyle olacak. Yani birçok konuda anlaşamayanlar NATO konusunda tık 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 anlaşmaya başladı. Anlaşmamalı. Bunun da altını çizelim. Evet sevgili dostlar, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.